Inter Futbol Direktörü Piero Ausilio, Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Hakan Çalhanoğlu ve Yann Sommer hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Serie A devi Inter'in futbol direktörü Piero Ausilio, Galatasaray'ın gündemindeki iki yıldız isim Hakan Çalhanoğlu ve Yann Sommer hakkında konuştu. Galatasaray'ın milli yıldız Hakan Çalhanoğlu'na olan ilgisini doğrulayan Ausilio, Hakan Çalhanoğlu için Galatasaray'la görüşme yaptık. Ancak şu dönemde anlaşmaya varmamız neredeyse imkansızdı. Denediler, sadece bu kadar. Hakan'la takımımız arasında hiçbir problem yok, devam ediyoruz. Dedi. Geçtiğimiz sezon Inter formasıyla kırk yedi maça çıkan ve Serie A şampiyonluğunda kilit rol oynayan Hakan Çalhanoğlu'nun ismi, uzun süredir Galatasaray ile anılıyordu. İtalyan futbol adamı, Galatasaray'ın bir diğer hedefi olan kaleci Yann Sommer içinse, Yann Sommer, Galatasaray'a transfer olmaya yakın değildi. Somut bir gelişme olmadı. Sommer bizim kalecimiz. Bizimle kalmasını bekliyorum. İfadelerini kullandı.